Şimdi size Supermax Mini HD'nin yazılım ve hazır kanal listesini yüklemeyi göstereceğiz. Web sitemizden indirdiğiniz kanal dosyasını RAR'lı dosyadan çıkartarak flash belleğinize yükleyiniz. Daha sonra flash belleği cihaza takınız ve kumandanın menü tuşuna basınız. Çıkan sekmeden multimedya seçilerek sağ tarafta bulunan USB oynatıcının üzerine gelerek OK tuşuna basınız. Buradan flash bellekten indirdiğimiz yazılım dosyasını bulup OK'ye basınız ve evet diyerek devam ediniz. Bu yaptığımız aşamalar yazılım aşamasıdır. Bu aşamalar bittikten sonra da hazır kanal listesini yüklemeyi göstereceğiz. Yazılım yükleme işlemi tamamlandıktan sonra bir süre daha beklemeniz gerekmektedir. Sistem açıldıktan sonra hazır kanal listesi yükleme işlemine geçiyoruz. Menü tuşuna basıyorsunuz kumandanızın ve kurulum bölümünden, multimedya bölümünden USB oynatıcısı, sonra yine flash belleğinizin içerisindeki indirmiş olduğunuz hazır kanal listesi dosyasını seçip OK tuşuna basıyorsunuz ve evet diyorsunuz, devam ediyorsunuz. Başarılı dedikten sonra hazır kanal listesi de yüklenmiş durumdadır. Ve gördüğünüz gibi kanallar listede hepsi gözükmektedir.